Sadaka Gölgesi Tıbbi Birim olarak Suriye'de savaş mağduru, özellikle sakat, kronik rahatsızlığı olan kanser hastaları, kalp hastaları, ilaca muhtaç olan veya hastalık sebebiyle muhtaç hale gelmiş ailelere yardım ulaştırıyoruz ve onları Türkiye'deki hastanelere sevk edip veya protez merkezlerinde protez hizmetlerini sunuyoruz. Saim kardeşimiz de bunlardan bir tanesiydi. Bir ihbar telefonuyla bize ulaşmış oldu. Saim kardeşimizi İdlib'de bulunduğu yerde ziyaret ettikten sonra ne kadar zor durumda kaldığını, ne kadar muhtaç olduğunu fark ettik. Acil şekilde Kızılay'la irtibata geçip kendisinin sevkini rica ettik. Süreç bürokrasi sebebiyle uzasa da kendisini uzun uğraşlar sonucunda elhamdülillah İstanbul'a ulaştırdık. İstanbul'da ortopedi merkezindeki Doktor Mehmet Bey'le görüştük, irtibata geçtik ve konuya ilişkin hazırlıklara başladık. Kardeşimiz de protez merkezine ulaştıktan sonra Doktor Bey'le süreçle alakalı ve protezin eğitim ve uygulaması ile ilgili görüşmelere devam ettik ve elhamdülillah uygulama başladı. Kardeşimiz eğitim alıyor ve ellerine alışmaya başladı. Çok kısa zamanda iyi bir reaksiyon gösterdi. Selamünaleyküm.
Ve aleykümselam ve rahmetullah.
Kolay gelsin. Merhaba, iyi çalışmalar.
Hoş geldiniz.
Nasılsınız?
Hoş geldiniz. Nasılsınız?
Elhamdülillah.
Ehlen ve sehlen. Geçelim mi içeriye?
Buyurun.
Buyurun. Sağdaki ilk oda.
Evet.
Şimdi bu hastamız 5 Mart 2021'de Sadaka Gölgesi Derneği tarafından bize ulaştırıldı. Suriyeli 20 yaşında kardeşim Serakip'ten 2 yıl önce geçirdiği bir kaza sonrası iki elini el bilek dezartikülasyon dediğimiz seviyede, yani böyle bilek çizgisi seviyesinde kaybetmiş.
Bu zaman zarfında kardeşimizi ziyaret etmeye devam ettik. Protez merkezinde Doktor Bey'le de görüştük ve protez uygulamasının sonuna gelindiğini ve neredeyse hazır olduğunu bize bildirdi ve kendi gözlerimizle kullanmaya başladığını gördük.
Eldeki imkanlar ölçüsünde bu teknolojiler biraz yüksek bedelli teknolojiler. Eldeki imkanlar nispetinde sağ tarafı için böyle 5 parmak hareketli biyonik diye tabir edilen bir protez tasarladık. Sol tarafı için ise miyoelektrik diye tabir edilen bir protez tasarladık. Miyoelektrik protezde elde ilk 3 parmak, yani 1, 2, 3. parmaklar şöyle açılıp kapanabilecekler. Sağ tarafında ise bütün parmaklarda bu dahil, böyle dahil, şöyle dahil hareketlere müsaade eden bir sistem kullanıyoruz. Tabii gönül arzu ederdi ki iki tarafında da biyonik protez kullanalım.
Ama bizim ve Sadaka Gölgesi'nin imkanları ancak buna el verdi. Dolayısıyla sistem şu anda iki elde farklı iki teknoloji olarak teslim edilebilir durumda. Ceyyid. Tekrar sekkir. Maşallah. Ceyyid. Ceyyid. Tekrar. Maşallah. Tamam. Mısır. Tamam. افتح tekrar. Aks. Tamam. Sekkir kamil. Ceyyid.
Sahip kardeşimizle alakalı yani şunları söyleyebilirim. Ne kadar zorlandığını bizzat ben kendi gözlerimle gördüm. Hem İdlib'de hem misafirhanemizde çay içerken ne kadar zorluk çektiğini ya da zorlandığı için çay içmediğini, diğer özel ihtiyaçlarıyla alakalı da ne kadar utandığını, mahcup olduğunu, 20 yaşında bir delikanlının ne kadar zor günler geçirdiğini maalesef görmüş olduk. Ama Allah'a hamdolsun bu protezlerle kendi elleri gibi olmasa da ihtiyaçlarını görebilecek seviyeye ulaşmış olacak. Elhamdülillah Allah Azze ve Celle muvaffak kıldı ve bu protezleri kardeşimize teslim etmiş olduk. Kullanmaya başladı ve kısa bir zamanda alışmış oldu.
Yaratılmış elin simülasyonu diyelim bunlar. Yani kendi elleri gibi değil ama çift taraflı kayıp olduğu için başka şansı yok bu kardeşimizin. Yani bir bardak çay içebilmesi, bir kaşık çorba içebilmesi bu ellerle mümkün olacak. Zor bir hayatı olacağını söylemek lazım. Ama bunlar hayatını bir miktar kolaylaştıracak. İnsanların yardımına muhtaçlıktan bir miktar kendisini kurtaracak protezler. Çok çok ciddi anlamlar yüklemiyoruz biz bu protezlere. Ama hayatı bir miktar kolaylaştıracağını da söylemek lazım.
Hastalar genelde tedavi sürecinde çok fazla zorlanıyorlar. Yani maddi desteğin yanında da manevi olarak yanlarında olmak zorundasınız. Yani psikolojik destek vermek zorundasınız. Yani moral motivasyon olmadığında tedavi süreci daha da gecikmiş oluyor. Kardeşimizle hep birlikte olduk, hep yanındaydık. Hep ona moral verdik ve bunun ona çok etkisinin, faydasının olduğunu gördük. Kendisi de motive olmuş oldu.
Kendisini değerlendirdik. Bir eğitimi aldık. Ve an itibariyle onun protezi kullanabilir kas potansiyeline ulaştığını söyleyebilirim. Bu hafta sonuna kadar da inşallah protezin eğitimi dahil tamamlanmış olarak kendisine Teslim edeceğiz ve taburcu edeceğiz.
Sağlık çalışmalarının içinde en yüksek maliyetli olanları protez hastalarınki. Maalesef yurt dışı menşeli olduğu için, üretim yurt dışında olduğu için ve döviz bazında satın almak zorunda kaldığımız için ciddi külfetli oluyor maalesef. Buna rağmen kardeşlerimizin mutluluğu, buna olan ihtiyaçları, yani bu protezlerle hayata yeniden tutunmalarını sağladığı için onları görmemezlikten gelmek istemiyoruz. Elimizden geldiğince destek olmaya, bütün imkanların dışında destek olmaya çalışıyoruz. Bütün imkanları zorluyoruz.
الحمد لله رب العالمين. أنا انصبت من فترة سنتين بإدلب المدينة، وأدت إصابتي إلى فقد إيدي التنتين، وحكيت منظمة صدقة وأخرجوني من سوريا لإسطنبول مشان ركب أطراف، وركبوا لي هدول الأطراف، والبني آدم بحاجة لأطراف، فركبوا لي أطراف ذكية، الله يجزيهم الخير ويكتب أجرهم. والبني آدم سبحان أنا صبرت واحتسبت وراضي بقضاء الله وقدره. بني آدم يعني بلا أطراف بينقصوا كتير أمور، فالحمد لله أنه ركبت أطراف والله يحفظهم.
Tıbbi birimde çalışmalar gerçekten diğer birçok çalışmadan çok daha farklı, çok önemli. Yani sakat olan, hasta olan, muhtaç olan insanlar bunu daha iyi ifade ediyorlar. Yani bizim onları anlamamız çok da mümkün olmayabiliyor bazen. Ama tıbbi birim olmazsa olmaz projelerimizden, mutlaka desteklememiz gereken projelerden bir tanesi. Ürettiğimiz sağlık projeleriyle insanların hayatlarına dokunduğumuzun farkındayız ve bu bizi gerçekten motive ediyor. Sonuçları gerçekten görülmeye değer. Sağlık projelerini destekleyen tüm takipçilerimize, gönüllülerimize teşekkür ederiz. Kardeşlerimizin yanında olduğunuz için, onları yalnız bırakmadığınız için, onların şifalarına sebep olduğunuz, vesile olduğunuz için. Allah Azze ve Celle hepinizi hayırlı mükafatlandırsın ve sizleri afiyette kılsın. Bu kardeşlerimizin düştüğü durumdan sizleri muhafaza etsin. Hoşça kalın.